Gecenin en karanlık, en sessiz anı. Günün gürültüsü zihninizin uzak kıyılarında çekildiğinde ve geriye sadece nefesiniz ritmi kaldığında o eşsiz ana hiç dikkat ettiniz mi? Bilincin, rüyanın sisli vadilerine doğru çekildiği o teslimiyet saniyesine. Bedeniniz yatağınızda güvendedir ama ruhunuz, zihniniz nereye gider? Belki de her gece farkında olmadan yıldızlara doğru kısa bir yolculuğa çıkıyorsunuzdur. Evrenin o dipsiz okyanusunda düşünceleriniz bir anlığına özgür kalıyordur. Şimdi size o rüya anlarınız kadar gerçek ama bir o kadar da akıl almaz bir sorum var. Şu anda, tam şu saniyede gezegenimizin yörüngesinin çok ötesinde Güneş sistemimizin tanıdık sınırlarına ihlal eden bir yolcu olduğunu söylesem? Bizim yıldızımızın ışığıyla ısınmak için doğmamış, başka bir güneşin, başka bir çağın çocuğu olan bir gezgin. Adeta kozmik bir hayalet gemi gibi. Yıldızlar arası okyanustan sessizce süzülen bir yabancı. Karşınızda otuz bir Atlas. O bir asteroid değil, o bir kuyruklu yıldız değil. En azından bizim bildiğimiz türden değil. O derin uzayın bir elçisi ve bize getirdiği mesaj hem bilim tarihinin en heyecan verici sayfalarından birini yazıyor hem de insanlığın en ilkel korkularını besleyen bir kıyamet senaryosunu fısıldıyor. Hazır olun, çünkü bu ziyaretçinin hikayesi evrendeki yerimizi yeniden sorgulamanıza neden olacak. Yıldızlar arası ziyaretçi kavramı yakın zamana kadar bilim kurgunun alanındaydı. Ta ki iki bin on yedide Oumuamua ile tanışana kadar. Hawaii dilinde izci veya elçi anlamına gelen bu isim nesnenin gizemine mükemmel uyuyordu. Ne kuyruğu vardı ne de gaz salınımı yapıyordu. Ama yine de güneşin kütle çekiminden beklenmedik bir şekilde hızlanıyordu. Bir uzay gemisi miydi, ince bir güneş yelkeni mi, sırlar perdesi asla tam olarak aralanamadı. Sonra iki bin on dokuzda yirmi bir Borisov geldi. O daha tanıdık, buzlu, gaz püskürten, bildiğimiz türden bir kuyruklu yıldız. Sadece adresi farklıydı. Başka bir yıldız sisteminden geliyordu. Bize evrenin başka yerlerinde de bizimkine benzer yapıların olduğunu göstermişti. Ve şimdi sahneye otuz bir Atlas çıkıyor. O, bu iki dünyanın en tuhaf özelliklerini birleştiriyor. Tıpkı Borisov gibi aktif. Ardında devasa bir iz, bir koma bırakıyor. Ancak bu koma, bu atmosfer bildiğimiz hiçbir şeye benzemiyor. O bizim güneş sistemimizin kimya laboratuvarında üretilmedi. O yıldızlar arası boşluğun soğuğunda milyonlarca yıl sürmüş olabilecek bir yolculuktan sonra bize ulaştı. Ve taşıdığı bu yabancı atmosfer ona sadece üçüncü bir ziyaretçi değil, aynı zamanda potansiyel olarak en tehlikelisi yapıyor.
Bu kozmik bilmeceyi çözebilecek tek bir araç vardı. İnsanlığın uzaydaki altın gözü, James Webb Uzay Teleskobu. Webb sadece bir teleskop değil, bir zaman makinesidir. Evrenin ilk yıldızlarının ışığını yakalayabilen hassasiyetiyle Güneş'ten yaklaşık beş yüz milyon kilometre ötede Mars'ın yörüngesinin çok daha derinliklerindeki o soğuk karanlıkta süzülen otuz bir Atlas'a odaklandı. Amacı basitti. Bu ziyaretçinin nefesini, yani komasını oluşturan gazların kimyasal parmak izini okumak. Ve Webb'in gönderdiği veriler dünya çapındaki astrofizikçilerin ekranlarına düştüğünde kolektif bir şok yaşandı. Evet, beklendiği gibi su vardı, toz vardı ama bir bileşen tüm beklentileri alt üst etmişti. Karbondioksit. otuz bir Atlas'ın koması ezici bir şekilde karbondioksitten oluşuyordu. Bu oran o kadar absürttü ki bizim güneş sistemimizdeki kuyruklu yıldızlar suyun donmuş kırıkları iken otuz bir Atlas adeta donmuş bir karbondioksit dünyasıydı. Bu onun doğduğu yıldız sisteminin bizimkinden temelden farklı bir kimyaya sahip olabileceğinin kanıtıydı. Bu sadece bir anomali değildi. Bu kozmik bir kimlik kartıydı ve üzerinde ben sizden değilim yazıyordu. Ve işte bu farklılık bilimsel merakın aydınlık alanından çıkıp ya eğer sorusunun karanlık koridorlarına girmenize neden oluyor. Çünkü doğasını anlamadığınız bir şeyin nasıl davranacağını da öngöremezsiniz. Bu yabancı kimya beraberinde yabancı tehlikeler getiriyor olabilir. Düşünün ki bu nesne dev bir kuru buz kütlesi. Güneşin sıcaklığına yaklaştıkça katı haldeki karbondioksit sıvılaşmadan doğrudan gaza dönüşür. Bu süblimleşme yüzeyin altında hayal bile edilemeyecek bir basınç biriktirir. Bu adeta vanası olmayan bir basınçlı tencere gibidir. Eğer bu basınç kabuğun direncini aşarsa sonuç nükleer olmayan ama muazzam bir enerji açığa çıkacak korkunç bir patlama olabilir. otuz bir Atlas kendi içinde bir saatli bombanın mekanizmasını taşıyor. Böyle bir patlamanın mirası ne olurdu? Güneş sisteminin yörünge düzlemini kirleten, uydular ve uzay araçları için mayın tarlasına çevrilen milyonlarca küçük, hızlı mermi, daha da kötüsü, dünyanın yörüngesine gidecek olan yoğun bir toz bulutu. Bu bulut bir volkanik kış gibi güneş ışığını kesebilir, küresel sıcaklıkları düşürebilir ve ekosistemleri çökertebilecek bir zincirleme reaksiyon tetikleyebilir. Bu, başka bir dünyanın bize bıraktığı zehirli bir miras olurdu.
Ve son olarak en düşük ihtimali ama sonuçları en yıkıcı olan senaryo. Patlama, nesnenin çekirdeğini tek bir parça halinde ama farklı bir yörüngeye fırlatabilir. Şu anki rotası güvenli, hesaplamalar net ama kaos teorisinin bize öğrettiği bir şey varsa o da başlangıç koşullarındaki küçük bir değişimin gelecekte devasa ve öngörülemez sonuçlar doğurabileceğidir. Kontrolsüz bir patlama bu güvenli gezegeni rotası belirsiz bir hayalete, dünya için potansiyel bir çarpışma tehdidine dönüştürebilir. Bu astronomların uykularını kaçıran, olasılık dışı ama imkansız olmayan o karanlık ihtimaldir. Evet, otuz bir Atlas'ın hikayesi içimizdeki en derin korkuları tetikleyebilir. Bilinmeyenin getirdiği o endişe ama madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bu nesne aynı zamanda insanlık tarihinin en büyük fırsatlarından birini temsil ediyor. O, korkulacak bir canavar değil, okunmayı bekleyen bir mektup. Milyarlarca kilometre ötedeki bir yıldız sisteminin doğum anında kalma sırları, kimyasal tarifleri ve jeolojik tarihini barındıran paha biçilemez bir elçi. O bize evrenin ne kadar çeşitli, ne kadar zengin ve hayal gücümüzün ötesinde olduğunu kanıtlıyor. Bizi kendi küçük mavi gezegenimizdeki gündelik endişelerimizden başımızı kaldırıp o büyük kozmik resme bakmaya zorluyor. Evrende yalnız mıyız sorusuna hayır deme ihtimalini teoriden alıp gözlemlenebilir bir gerçeğe bir adım daha yaklaştırıyor. Belki de bu ziyaretçiden almamız gereken asıl ders budur. otuz bir Atlas ve onun gibi gelecekteki ziyaretçiler evrenle olan ilişkimizi yeniden şekillendiriyor. Peki sizin bu konudaki en güçlü düşünceniz ne? Bu tür bir keşif geleceğe dair size umut mu veriyor yoksa endişe mi? En çılgın teorilerinizi ve düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünden bizimle paylaşın. Evrenin derinliklerinde yaptığımız bu yolculukları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki kozmik macerada buluşmak üzere.